Peugeot'un ülkemizde çok sevilen ve dönem dönem en çok satan kompakt S U V haline gelen üç bin sekiz modeli makyajlandı. Türkiye'de de satışına başlanan otomobil, üç motor ve dört donanım paketi seçeneğine sahip. iki bin on altı yılında tanıtılan ve bir S U V haline dönüşen ikinci nesil üç bin sekiz, sadece Türkiye'de değil dünyada da çok başarılı satış rakamlarına ulaştı. Aradan geçen dört yıl sonunda yenilenen üç bin sekiz, özellikle önden bakıldığında daha şık olmanın yanında daha fazla teknoloji ve sınıf lideri olduğu iddia edilen güvenlik özellikleriyle donatılmış. Plug-in hibrit, benzinli ve dizel motor seçeneklerinin yanı sıra donanım seviyeleri de yenilenen otomobil, Avrupa ile hemen hemen aynı zamanda Türkiye'de de satışa sunuldu ama şimdilik hibrit modeller ülkemize gelmiyor. Makyajlı üç bin sekizin özellikle ön tarafı ciddi şekilde yenilenmiş. Daha çarpıcı bir tasarıma kavuşan üç bin sekizin önünde yeni, çerçevesiz bir ızgara bulunuyor. Ön farlar da daha agresif olacak şekilde yeniden tasarlanmış ve ürün yelpazesinin tamamında L E D teknolojisine sahip. G T donanım seviyesi ise genişletilmiş ışık imzasına sahip tam L E D farlarla satılıyor. Makyajlı üç bin sekiz önceki sis farlarının yerini alan sis modu ile birlikte geliyor. Bu mod tam L E D farlara entegre edilmiş durumda ve arka sis farları etkinleştirildiğinde azaltılmış yoğunluğa sahip kısa hüzmeli farları açıyor. Arka tarafta ise yükseltilmiş stop lambaları Peugeot'un ikonik üç pençeli arka ışık imzası ile dikkat çekiyor. Stop lambaları da L E D teknolojisine sahip. Yeni üç bin sekize iki renk seçeneği eklenmiş. G T modellerinde bundan böyle opsiyonel olarak Black Pack adı verilen paket seçilebilecek. Bu pakette koyu krom ön ızgara, saten siyah arma ve logolar, parlak siyah ön çamurluk kaplamaları, saten siyah tavan çubukları, parlak siyah tavan kaplaması, parlak siyah spoiler ve on dokuz inç siyah alaşım jantlar yer alıyor. Yeni üç bin sekizin iç mekanında da önemli yenilikler bulunuyor. on iki nokta üç inçlik dijital gösterge panelinin yanında artık tüm donanım seviyelerinde on inçlik kapasitif renkli dokunmatik ekran sunuluyor. Yenilenen Peugeot üç bin sekiz hem yolcularını hem de diğer yol kullanıcılarını korumak için en son sürüş destek sistemleriyle donatılmış. Gece görüşü özelliği kompakt S U V segmenti için benzersiz. üç bin sekizin bu özelliği sürücülerin farların kapsamı dışında kalan iki yüz metreye kadar mesafedeki yayaları ve hayvanları on iki nokta üç inç dijital gösterge panelinde görüntülemesine olanak tanıyor. Dur kalk özelliğine sahip adaptif hız sabitleyici otomatik şanzımanlı modellerde sunuluyor. Adaptif hız kontrolünün bir parçası olarak şerit konumlandırma özelliği de üç bin sekizde mevcut. En yeni nesil otomatik acil durum freni geceleri dahi yüz otuz kilometre bölü saat hıza kadar hem yayaları hem de bisikletlileri tespit etme yeteneğine sahip. Active Prime seviyesinden itibaren tüm yeni üç bin sekiz modelleri standart olarak Apple CarPlay, Android Auto ve Mirror Screen ile birlikte geliyor.
Ayrıca arkadaki yolcuların kullanması için otomobile iki yeni U S B soketi eklenmiş. Yeni üç bin sekiz beş yüz on beş wattlık Focal Premium Hi-Fi sistemi ile de donatılabiliyor. üç bin sekizin tanıdık benzinli ve dizel motorları yeni modelde de devam ediyor. Hibrit modeller oldukça ilgi çekici ama maalesef ilk etapta Türkiye'ye gelmeyecek. Yine de biz kısaca bahsedelim. E M P iki platformu üstüne inşa edilen Hibrit dört, üç yüz beygirlik sistem gücü sunuyor. iki yüz beygirlik PureTech benzinli motor ve iki elektrikli motora sahip olan bu otomobil elli dokuz kilometreye kadar sıfır emisyonlu menzil sunabiliyor. Hibrit dört, üç bin sekiz ürün gamında dört tekerlekten çekişli tek model olma özelliğini de taşıyor. iki yüz otuz beş kilometre bölü saat maksimum hıza sahip olan Hibrit dördün sıfır yüz kilometre bölü saat hızlanması sadece beş nokta dokuz saniye sürüyor. yüz kilometredeki ortalama yakıt tüketimi ise bir nokta iki litreye kadar iniyor. Diğer hibrit model ise iki yüz yirmi beş beygir sistem gücüne sahip. Türkiye'de satılacak benzinli motor seçeneklerine gelirsek bir nokta iki litrelik üç silindirli turbo motor yüz otuz beygir güç ve iki yüz otuz Newton metre tork üretiyor. sekiz ileri otomatik şanzımanla sunulan bu motorun yüz kilometredeki ortalama yakıt tüketimi altı buçuk litre olarak açıklanıyor. yüz seksen sekiz kilometre bölü saat maksimum hıza sahip olan bir iki PureTech'in sıfır yüz kilometre bölü saat hızlanması ise dokuz nokta yedi saniye sürüyor. yüz seksen beygir güç üreten ve yine sekiz ileri otomatik şanzımanla donatılan bir altı PureTech turbo motor ise daha fazla performans isteyenlere yönelik. sıfır yüz kilometre bölü saat hızlanması sekiz saniye olan otomobilin maksimum hızı iki yüz yirmi iki kilometre bölü saat. yüz kilometredeki ortalama yakıt tüketimi ise altı nokta dokuz litre olarak veriliyor. Bu tüketim değerleri kulağınıza yüksek gibi gelebilir çünkü Peugeot yeni W L T P normuna göre tüketim değerlerini açıklıyor. Bu normdaki veriler günlük kullanıma daha uygun tüketim değerleri sunuyor. Dizel isteyenler için yüz otuz beygirlik bir buçuk litre bluehdi motor kullanılmaya devam ediyor. üç yüz Newton metre torka sahip olan bu motor hem altı ileri manuel hem de sekiz ileri otomatik şanzımanla satın alınabiliyor. Fakat Türkiye'de manuel şanzıman seçeneği yok. Bu otomobilin yüz kilometredeki ortalama yakıt tüketimi beş nokta iki litre olarak açıklanıyor. Yenilenen Peugeot üç bin sekizi test için almaya ve sürüş izlenim videosu çekmeye sabırsızlanıyoruz. Otomobili kullandığımızda daha net bilgiler verebiliriz ama kağıt üstündeki veriler yine Türkiye'de çok satmaya aday olduğunu gösteriyor. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.